...Herviz Alemdar Production tegdimidir. Gülendam! Mahremimize kadar girdiler. Büyük bir ihanet içindeyiz. İskender'in mahkemede anlattıkları canlarını sıkmış belli ki. İskender bizim değil, onların adamı. İskender'le birlikte çalışan üç adamı gizli tanık yaptık. Ben bu adamların bizim aleyhimize tanıklık yapıp yapmayacaklarını bilmiyorum. Sizin gazetede çalışan parlak bir çocuk var. Mı? Adı Tugay mı? Olcay efendim. Heh, Olcay Günay. İskender Büyü'nün Gladio'ya çalıştığını biliyor muydun? Usta Cevat oğlumu kaçırdı. Memati benim oğlumu öldürdü. Çek bunu. Yapamam. Yapma! Onların acıması yok. Benden size tavsiye. Artık bu işin üstüne gitme. Bu işin üstüne üstüne gitmemiz lazım. Pladyoyu bitirmek mi istiyorsun abi? Gazeteye böyle bir CD geldi. Ne var içinde? İşlediğiniz bazı cinayetleri kaydetmişler. Olcay görevini yerine getir.